Gibi merhaba arkadaşlar, merhaba yazan arkadaşlarımıza. Bir olayın olma olasılığı ise tüm durum. Bunu her soruda veriyor dikkat ederseniz. Bunu muhtemelen çıkacak sorularda da verecek arkadaşlar. Uçak ile Ankara'dan Trabzon'a gidecek olan Kerem ve dedesi havaalanına gelmiş ve uçakta oturacakları koltuğu belirlemek için gişe memurunun yanına gitmişlerdir. Kerem gişe memuruna dedesiyle yan yana, dedesi ise pencere kenarına oturmak istediğini söylemiştir. Gişe memuru da ne çok şey istiyorsunuz ki demiştir <laughs> diyor. Aşağıdaki görselde dolu koltuklar kırmızı, boş koltuklar beyaz renkle gösterilmiş. Şimdi gişe memuru boş koltuklar arasından her ikisinde isteğine uyan iki koltuğu rastgele verip rastgele seçip onlara vermiştir. Arkadaşlar şimdi uyanlar hangileri? Önce ona bakacağız. Bakın işaretliyorum. Pencere kenarı ve yan yana iki koltuk. Pencere kenarı, yan yana iki koltuk. Pencere kenarı, yan yana iki koltuk. Pencere kenarı, yan yana. Şu var, şu var, şu var, şu var. Bu kadar. Yani iki, dört, altı, sekiz tane pencere kenarı koltuk var. Bunlardan birini vermiş. Diyor ki Kerem'e yirmi altı B numaralı koltuğu verme olasılığı kaç? Arkadaşlar yirmi altı B, bakın işaretliyorum. Aha şu, aha şu. Bak şu okla çıkardım, gördünüz mü? yirmi altı B bu. sekiz tane koltuktan bir tanesi o. Yani sekizde birdir arkadaşlar. O yüzden cevabımız bir bölü sekiz diyoruz. Şimdi diyor ki yine aynı bir olayın olma olasılığı falan filan. Aşağıda bir mağazanın düzenlediği bahar kampanyası kapsamında müşterilerine sunduğu üç farklı indirim seçeneği ile ilgili bilgileri içeren görsel verilmiştir. üç ürün alan sadece iki ürün. üç al iki öde kısacası. Ürünlerin toplam fiyatı üzerinden yüzde kırk indirim. Ürünlerin toplamından otuz T L indirim. Şimdi hocam şu daha mantıklı, bu daha mantıklı. Hayır arkadaşlar. Aldığınız ürünün fiyatına göre değişebilir. Bu mağazada alışveriş yapan müşteriler ödeme yapmak için kasaya geldiklerinde bu üç indirim seçeneğinden istedikleri seçmektedir. Mert bu mağazadan tanesi otuz T L olan tişörtlerden üç tane alıyor. Kasaya geldiğinde bu seçeneklerden birini rastgele seçiyor. Mert'in aldığı tişörtlerin tanesini yirmi liradan almış olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar şimdi bakın. Tekten yapıyorum. üç tişörtün normal fiyatı nedir? üç tişört Tanesi otuz liraysa üç çarpı otuzdan doksan T L yapar. Şimdi bak sorunun az bir şey açayım. üç al iki öde. Alıp iki ödersem yani iki tişört parası ödeyeceğim. iki kere otuzdan altmış T L ödeyeceğim. Tanesi liraya gelmiş olacak. Tanesi yirmi T L'ye gelmiş olacak. Tişörtleri. Bu yirmi lira. Bunda sıkıntı yok. Şimdi ikinci seçeneğe gelelim. İkinci seçenekte arkadaşlar doksan lira üzerinden yüzde kırk indirim yapacağım. yüzde kırk indirim yapmak demek yüzde kırkını ödeme demek. yüzde altmışını öderim. Şunlar gitti. otuz yok özür dilerim. Ne otuzu? elli dört T L değil mi? altı kere dokuz. elli dört T L para öderim. Arkadaşlar elli dördü üçe bölersem de şurada böleyim. elli dördü üçe bölersem kaç gelir? on dokuz mu? on sekiz gelir. Tanesini on sekiz liradan alıyor. Yani bu daha ucuzmuş. Sonra seçeneği. Üçüncü seçenekte arkadaşlar doksan liradan otuz lirayı indim mi altmış lira. Ya zaten altmış lirada üç tanesi yirmi liradır. yirmi lira. O zaman ne oldu arkadaşlar? İki seçeneğim de yirmi lira. yirmi liradan almış olma olasılığım ne? üç diyoruz. İstenen iki tane bölü tüm. O da üç. iki bölü üç. Anlaşıldı mı? Zaten birçok arkadaş C şıkkını söylemiş. Aferin. Aferin. Şöyle hemen bir daha bakayım. Arada bakıyorum kimler gelmiş. Bir olayın olma olasılığı istenen bölü tüm yine aynı şekilde vermiş. Aşağıda daire grafiğinde Cumhuriyet Ortaokulu öğrencilerinin sınıf düzeylerine göre dağılımı verilmiştir. Şimdi bakıyoruz sınıf düzeylerine göre öğrenci dağılımlarına. Arkadaşlar seksen daha yüz elli, doksan daha yüz elli doksan kaç yapar? iki yüz kırk. Şurada yüz yirmi derece mi kalır buna? Tamam. Onu bulalım. Diyor ki Cumhuriyet Ortaokulu'nda yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda konuşma yapması için ortaokul öğrencilerinden arasından rastgele bir öğrenci seçilecektir. Okulda altıncı sınıfta öğrenim, altıncı sınıfta öğrenim gören kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından azdır bak. Kız erkek az. Buna göre seçilen öğrencinin altıncı sınıfta öğrenci gören bir kız öğrenci olması hangisi olamaz? Arkadaşlar bir kere altıncı sınıftan seç yüz yirmi bölü üç yüz altmış. Var mı sıkıntı burada? Yok. Niye? İstenen altıncı sınıf bölü tüm üç yüz altmış. Şimdi altıncı sınıftan seçtiğimde bir bölü üç ihtimalim var. Ama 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 altıncı sınıfta kız öğrenci erkek öğrenciden az ya. Yani bunu ikiye böl. bir bölü üç ikiye böl. bir bölü altı kız, bir bölü altı erkek dersem eşit olur. Eşit. Eşit paylaştırırsam bir bölü altı kız, bir bölü altı erkek. Ama erkek faz, fazla dediği için, yani kız az erkek fazla olduğu için erkek bir bölü altıdan fazla, kız da bir bölü altıdan az olacak arkadaşlar. bir bölü altıdan az olacağı için bir bölü altı olamaz. Bir A şıkkında bir bölü on iki yazıyor ee, Elif'ciğim. Hadi bakalım. Bir olayın olma olasılığı yine aynı şekilde istenen bölü tüm. Aşağıda üzerinde birden neye kadar olan sayma sayıları yazılı olan kartlar verilmiş. Sayma sayıları ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye gidiyor. Bu kartların arasında rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan sayının asal sayı olma olasılığı bir bölü iki ise n en çok kaçtır? Arkadaşlar bir bölü iki olabilmesi için asal sayıların diğer sayılara eşit olması lazım. Bakalım. Yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. E, D şıkkına kadar yazdım. Yani en sona kadar yazdım. Arkadaşlar asallar iki, üç, beş, yedi ve on bir. Şimdi burada bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş tane var arkadaşlar. Eğer böyle hesaplayacak olursak beş bölü on iki olur. Buraya kadar gelmiyor demek ki. Ben on ikiyi sildim. Şu an beş bölü on bir olmaz. Bunu da sildim. Şu an dört bölü on olmaz. Şu an dört bölü dokuz arkadaşlar. Olmaz. Onu da sildim. Şu an dört bölü sekiz. O da bir bölü iki oldu. sekize kadar olabilir arkadaşlar. Cevabımız B diyoruz. Denemede çıkar normal. Dedik ya bunlar çıkmış ve örnek sorular. Bu arada arkadaşlar yarın köprü denemesini unutmuyoruz. Tamam. Yarın köprü denemesini aklınızdan çıkar. Köprü denemesine girsin. Ee, köprü günler arkadaşlar. Her çarşamba köprü denemesi, her cumartesi pazarda bizim okulun K on ikideki, hani K on ikiden yapıyordunuz ya, o deneme. Bunları ihmal etmeyin. Şimdi geldik. Bir ve kendisinden başka çarpanı olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Aşağıdaki kutunun içerisinde birden ona kadar olan doğal sayılardan ardışık dört tanesinin yazılı olduğu dört kart vardır. Birden olan doğal sayılardan ardışık dört tanesinin yazılı olduğu dört kart vardır. Hmm.
Şekildeki gibi on birden yirmiye kadar olan olduğu kartlar bu kutunun içine atılıyor. Kutudan rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazılı sayının asal sayı olma olasılığı bir bölü iki olduğuna göre başlangıçtaki kartlara yazılı olan en büyük sayı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şimdi bir bölü iki olabilmesi için bir bakalım. Bu asalları bir bulalım. Elim onları bir ele alalım. Arkadaşlar şimdi asallar bunlarsa kaç tane var burada? bir, iki, üç, dört. Ama asal olmayan daha fazla. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Şimdi bunların eşitlenmesi lazım. Nasıl eşitlenir arkadaşlar? Bak dört asal, altı değil. Bunların eşitlenmesi için hani dört sayı var ya kutunun içinde. üç as bir değil gelmesi lazım. Yani üç asal olan sayı bir tane de asal olmayan sayı gelmesi lazım ki yedi asal yedi değil olsun. Asal sayı olasılığı bir bölü iki olsun. bir bölü iki ne demek? Yarı yarıya. üç asal hangi sırada var arkadaşlar? Bakın ben size söyleyeyim. iki, üç, dört, beş. iki, beş var bak. Başka yok. İstediğinizi arayın, tarayın, uğraşın. Diyeceğim ama bir de şeye bakayım. üç, beş, altı yok olmuyor arkadaşlar. Her türlü iki, üç, dört, beş. En büyük de kutunun içindeki kartlarda yazılan sayı beştir diyoruz. Anlaşıldı mı? Bu soru çok hoş bir soruymuş bu arada. Yani ben olsam sınavda kesin böyle bir arkadaşlar. Kesin. Bildiğin böyle çalıştırıyor zekayı. Geçiyorum. Yine bu en son yayınlanan örnek sorular değil, bir önceki. Bir de bir, bir arkadaşlar merak etmeyin, onu da çözeceğiz. Hepsini çözeceğiz. O konuda da rahat olun. Ee, ben onları size çözeceğim. Zaten konularımızı bitirdiğimiz için soru tiplerini gösterecektik. Bu şekilde daha hızlı oldu. Güzel oldu. Diyor içerken hacmi yüzde sekiz ila yüzde on arasında artar. Katı halden şey sıvı halden katı hale getirir. Aslında normalde tam tersidir değil mi arkadaşlar? Donan e, sıvı katı olduğunda daha küçüktür ama bu su da tam tersi. Suyun boruları patlatmasının nedeni de o. Hani bu e, kışın borular patlıyor ya. O nedeni o arkadaşlar. Su e, donduğu zaman böyle oluyor. Yani genişliyor. Değişik ama öyle. Ağzı kapalı cam bir şişenin içerisindeki suyun donmuş durumundaki hacmi şişenin fazla olursa bu suyun donması durumunda cam şişe patlar. Zaten dedik az önce. Zehra sürahinin içinde bin dört yüz mililitre tamamına aşağıdaki hacimleri verilen boş cam şişeler arasından rastgele seçtiği birine koymuştur.
Bu şişenin kapağını kapatıp şişeyi derin dondurucuya koymuştur. Buna göre içinde su donduktan sonra şişenin patlama olasılığı. Arkadaşlar şimdi bin dört yüz mililitrelik suyumuz. bin dört yüzün yüzde sekiz ile yüzde on arasında artar diyor ya. yüzde sekizini alıp üstüne ekleyelim. yüzde onunu alıp üstüne ekleyelim. yüzde sekizini alıyorum arkadaşlar. Şunlar gitti. on dört kere sekiz kaç yapar? seksen, e, otuz iki daha yüz on iki veya bin dört yüzün yüzde onunu alıyorum. Tık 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 tık. yüz kırk. yüz on iki ile yüz kırk arası hacmi artacak. Artacak. Yani bin dört yüze yüz on iki eklersem bin beş yüz on iki, yüz kırk eklersem de bin beş yüz kırk arası bir hacmi olacak. Bir kere bin dört yüzlüğü patlatır. bin dört yüz elliyi de patlatır. bin beş yüzü de patlatır. Patlatamaz arkadaşlar. O yüzden şişenin patlama olasılığı diyor. Patlayan üç tane durum var. Toplam beş şişem var. beş. üç bölü beştir cevabımız. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Aferin size. Yani etkin olmanız beni çok mutlu ediyor. Furkan, Furkan neredesin? Dünkü derste yoktun Furkan. Zeliş Alıç kim ya? Ozan yok. Berke'ymiş. Heh. Evet. Devam ediyoruz gençler. Şimdi diyor ki bir olayın olma olasılığı istenen bölü tüm futbol takımının bir maçtaki kadrosu verilmiştir. Bakıyoruz. İlk on birimiz var arkadaşlar. Bir de yedeklerimiz var falan filan. Bu maça ilk on birde başlayan futbolculardan üçü maç sırasında yedekle yer değiştirmiştir. Sadece üç tane. Maç sonunda takım bu maçta oynayan futbolcular arasında rastgele seçilen biriyle röportaj yapılacaktır. Röportaj yapılan futbolcunun forma numarası asal sayı olması en çok kaçtır? Şimdi arkadaşlar asal sayı olma olasılığının en çok olması için oyuna sonradan girenlerin, dur bir dakika. Şimdi bakalım.
Bu maçta oynayan arasından. Tamam. Yalnız burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu maçta oynayan dediği toplam oynayan mı yoksa o an oynayan mı? Toplam oynayandır. Şimdi e, olasılığının en fazla olması için giren üç kişi de asal olsun arkadaşlar. Hangileri girsin? on üç girsin. iki girsin. on yedi girsin. üçü de asal olursa daha çok asal olma ihtimali var. üç, beş, yedi, on bir, on dokuz. Başka var mı? Şöyle gözünüze bir bakın. Gözünüze bakın ne? Gözünüzle. <laughs> Bu kadar herhalde arkadaşlar. Sayalım. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz tane arkadaşlar. sekiz tane. sekiz bölü toplam kaç kişi oynadı arkadaşlar bu maçta? on bir kişi oynadı. üç tane de yedek sonradan girdi. Ee, on dört kişi oynadı toplamda. Oynayanlarla röportaj yapacak ya. Bizim kim yapacak bilmiyorum ama bunu da sadeleştirdiğimizde ikiye böldüm. dört bölü yedidir cevabımız diyor. Bu kadar. Şimdi diyor ki Eylül cep telefonunda kendisinin annesinin yirmi şarkıdan oluşan bir müzik listesi hazırlamıştır. Eylül'ün hazırladığı listede annesinin seçtiği şarkı sayısı babasından daha fazladır. Bakın bak bak. Eylül bu cep telefonunu rastgele oynatma özelliğini kullanarak babasına, anne ve babasıyla dinlemek istiyor. Cep telefonunun çalacağı ilk şarkının Eylül'ün seçtiği bir şarkı olma olasılığı olduğuna göre annesinin seçtiği bir şarkı olma olasılığı en az kaçtır? Hmm. Arkadaşlar bak, yirmi tane şarkımız var. Bunun bir bölü dördünü Eylül seçmiş. Yani beş tane. Geriye kaldı on beş şarkı. Doğru mu? Sıkıntı. yirmi tane şarkı var. bir bölü dördünü yani beş tanesini Eylül seçti. Geriye on beş şarkı kaldı. Bunu anne babası seçecek. Annesinin seçtiği şarkı babasından fazla. Ama en az kaç? Annesinin seçtiği şarkının babasından fazla olması için annenin sekiz, babanın yedi olması lazım. Ha, anne daha mı fazla seçebilir? Ama bize soru en az kaçtır demiş. O zaman diyorum ki anne sekiz bölü tüm yirmi şarkı. Arkadaşlar sadeleştirelim.
dörde böldüm iki, dörde böldüm beş. Cevabımız iki bölü beştir dedik. Yalnız gittikçe olasılık kolay gelmeye başlar. İlk başta hatırlıyorsanız size çok kolay geliyordu. Unutmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü hiç çözmezsen olasılığı patlar. Unutursun nasıl çözdüğünü. O yüzden bir an önce hazır tekrar etmişken önce bu sıra olasılık günleri yapın kendinize. Full olasılık gidin yani. Bu hafta. Yine arkadaşlar bir olayın olma olasılığı falan filan. otuz kat merkezinde bulunan dört farklı asansörün üzerine asılan yazılar hangi katlarda durdu, durduğu açıklanmış. Bunu çözmüştük arkadaşlar sınıfta. Ondan sonra diyor ki tüm katlarda duruyormuş bu. Zemin katta ve kat numarası asal sayı olan katlarda durur. Kat numarası tam kare olanlarda durur. Zemin katta ve kat numarası ikinin sayı kuvveti olan katlarda durur. Bu altıncı katına çıkmak isteyen Ersin Bey asansörlerin üzerinde açıklamaları okumadan bu asansörlerin birine iş merkezinin zemin katından rastgele binmiştir. Ersin Bey'in bindiği asansörün istediği katta durma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar kesinlikle durur. Tüm katlarda duruyor. Şimdi on altı asal olmadığı için bu durmaz. Numarası asal sayı olanlarda duruyordu. Tam karelerde duruyordu arkadaşlar. Bu durur. on altı tam kare. Zemin katta ve kat numarası ikinin pozitif tam sayı kuvveti. ikinin dördüncü kuvveti on altı olduğu için bu da durur. Yani üç asansör durur. Toplam dört asansör var. dörtte üç asansör durur. O yüzden cevabımız D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Aferin. Aferin aferin. Zihinler açılmaya başladı. Aferin. Artık soruları görünce direkt çat çut. Değil mi? Diyor ki arkadaşlar yine aynı şekilde vermiş. Bir olayın olma olasılığı bilmem ne. Şimdi geldik buna. Bu ne gençler? Bu ne? Hiç oynadınız mı? Jenga bu. Jenga dizilimidir. <laughs> Birden kırk sekize kadar numaralandırılmış ebatları aynı olan tahta bloklar yandaki gibi her sırada üçer tane olacak şekilde üst üste dizilerek bir yapı oluşturulmuştur. Daha sonra bu yapının her sırasından aşağıdaki kurallara göre birer blok çekilmiştir. Bloğun üzerinden yazan sayı tam kare ise o blok çekilir. O sırada, o sırada üzerinde yazan sayı tam kare olan bir blok yoksa rastgele bir blok çekilir. Hmm. Buna göre bu yapıdan çekilen bloklar arasında rastgele seçilecek bir bloğun üzerinde yazan sayının tam kare olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakıyorum.
En alttaki blokta. Tam kare var mı? Yok. Bir tane çektim. Sonra fark etmiyor arkadaşlar. Çok önemli değil. kırk yedi kırk altıyı da çekseniz olur. Sonra ikinci bloğa geçtim. Tam kare var mı burada? Yok. Bir tanesini çektim. kırk dört. Üçüncü bloğa geçtim. Tam kare yok. kırkı çektim. Dördüncü bloğa geçtim. Tam kare var mı? Yok. otuz sekizi çektim. Dördüncü bloğa geçtim. Şey, bir önceki bloğa geçtim. Tam kare var arkadaşlar. Bunu tam kareyi çekmek zorundayım. Burada otuz ikiyi seçtim. otuz ikiyi seçtim. Burada yirmi dokuz. Burada yirmi beşi seçmek zorundayım. Tam kare çünkü. Burada yirmi üçü seç. Burada yirmiyi, burada on yedi, on altıyı seçmek zorundayım. Sonra şöyle az kendime açamadım. Heh. Kaydıramadım. Burada arkadaşlar on dördü seçeyim. Burada on biri seçeyim. Burada dokuzu seçmek zorundayım. Şöyle sola doğru devam ediyorum. Burada dördü seçmek zorundayım arkadaşlar. Değil mi? Son olarak da burada biri seçmek zorundayım. Diyor ki tam kare olma olasılığı kaçtır bunların arasında? üç tane, dört tane, beş tane, altı tane tam kare var. Başka yok değil mi? altı. İstenen durum altı. Bölü. Tüm durum yapacağız arkadaşlar. Tüm durum. Kaç tane eleman var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Toplam on altı durumdan altı tanesi tam kare arkadaşlar. Bunu da sadeleştirecek olursak ikiye böldüm üç, ikiye böldüm sekiz. Yani cevabımız üç bölü sekiz. Birçok arkadaşımız zaten ben direkt çatır çutur yapıştırdılar cevabı. Teşekkür ediyoruz. Luna Park'a giden Uğur oyuncaklara binmek için Luna Park işletmesinin iki T L'ye sattığı kartlardan bir tane alıp bu karta para yüklemesi gerektiğini öğrenir. Bu işletme bir karta yapılan her dokuz T L'lik yüklemeye iki T L hediye yüklemedir. Şimdi bakalım. Tamam. Diyor ki Luna Park'ta binilecek oyuncakların fiyat listesini vermiş. Tren, dönme dolap, çarpışan araba, atlı karınca fiyatları falan. Gişe görevlisi verip para üstü almayan Uğur. Aldığı kartla yukarıdaki fiyat listesi verilen oyuncaklardan bazılarına birer defa biner. Buna göre Uğur'un binmiş olabileceği oyuncakları durumlardan biri değildir. Şimdi arkadaşlar ben yirmi liram var. iki lirası karta gitti on sekiz lira.
on sekiz T L. on sekiz lirayla dokuz, dokuz, hani her dokuz T L'lik yüklemeye iki T L hediye ya. dokuz lira yükledim. dokuz lira yükledim, iki T L hediye geldi. Yani toplam dört lirada ben hediye aldım. on sekiz artı dörtten yirmi iki T L'lik bakiyem var. yirmi iki T L'lik kartımda bakiyem var. Hangilerine binmiş olabilir diyor. Mesela dönme dolap dokuz lira, çarpışan araba yedi lira, atlı karınca beş lira. Kaç lira yaptı arkadaşlar bu? dokuz, on altı, yirmi bir. Olur. Olabilir. Şuraya tekrar yazayım. yirmi iki T L bakiye var. O, hatırlayın onu. Tren sekiz lira. Dönme dolap dokuz lira. Atlı karınca beş lira. on yedi, yirmi iki lira tutuyor tam. Bu da olur. Tren, çarpışan araba, atlı karınca demiş. Bu da olur. sekiz, yedi, beş. Bu yirmi lira tutar. Ee, çarpışan araba, dönme dolap, tren. Son olarak çarpışan araba yedi, dönme dolap dokuz, tren sekiz. Topladığımda arkadaşlar kaç lira yapıyor? dokuz, yedi daha on altı, yirmi dört T L yapıyor. Ve benim param buna yetmiyor arkadaşlar. Cevabımız yine D. Yalnız dikkat ettiniz mi gençler? Yorumlara da bakın isterseniz. Hep D çıkıyor cevaplar. En, yani daha doğrusu en çok D çıkıyor cevaplar diyelim. Aa, şu doğru. Evet. Diyor ki bir kurs öğrenciler arasından birer kişi seçilerek piyano ve keman dinletisi yapılacaktır. İki dersi de alan öğrencinin bulunmadığı bu kursta, yani iki dersi birden alan yok. Piyano dersi alanların listesindeki öğrenciler birden on beşe kadar, keman dersi alanların listesindeki öğrenciler birden yirmiye kadar numaralandırılmıştır. Seçilecek olan kişilerin sıra numaralarından birbirinden farklı tam sayı kare, birbirinden farklı tam kare sayılar olması istenmektedir. Kaç farklı olası durum var? Arkadaşlar şimdi birden on beşe kadar tam kareleri yazıyorum. bir, dört, dokuz olmaz. Buraya kadar. üç tane. Keman. Yok bu ne? Piyano, özür dilerim. Sileyim hemen. Piyano. Keman için bir daha yazıyor, yapıyorum. Kemanda da bir, dört, dokuz, on altı bu kadar. Arkadaşlar şimdi kaç farklı olası durum vardır diyor ya. Bunu göstereceğim tek tek size. Ama kolay yolunu da söyleyeceğim. Bak kolay yolu iyi dinleyin. Önce mantığını anlatacağım. Bir için arkadaşlar mesela piyanoda bir numarayı seçsem karşısına kim gelir? bir gelemez. dört gelir. on altı gelir. Yani üç durum. Piyanoda dördü seçsem karşısına kim gelebilir arkadaşlar?
bir gelir, dokuz gelir, on altı gelir. dört gelemez. Aynı gelmeyecekti. Burada da üç durum. Arkadaşlar dokuzu seçsem karşısına bir gelebilir. dört gelebilir, dokuz gelemez, on altı gelebilir. Burada da üç durum. Yani arkadaşlar toplam cevabımız dokuzdur. Hocam bunun kolay yolu ne?